Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Çoban Geylani kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köye gideceğiz. Annemize ve babamıza gideceğiz. Şimdi sabahtan köpeklerin ekmeklerini, eniklerin yallarını, bu yoğurt, yumurta, ekmek doğrayıp sulandırıp şey yaptık. Bak gel bakayım şöyle. Enikler bunu çok seviyor. Bu eniklerin biz gelesiye kadar. Ha, Herkül'ün suyu dökülmüş. Gel kuzum gel. Sen niye gelemiyorsun lan? Bak şimdi silahımını da vereyim. Yalnız Herkül suyunu dökmüş. Bir de zinciri takılmış. La, yalını yemediniz. Aha hadi bakalım. Oo, tamam tamam al. Al. <laughs> Nasıl? <laughs> Hadi gel. Gel eniklerin de şeyini verelim. Ondan sonra. Bak enikler sesimizi duydu, nasıl mıyıklıyorlar. Aynı analarına çekmiş ya. Önce bir... He, siz de orada mısınız? Tamam. Önce Anka'yı. Ama şimdi Anka'ya giderler. Önce eniklerinkini vereyim. Çünkü Anka'nın yanına giderse annesi ısıtırmaya falan kalkar. Evet. Arkadaşlar sen şuraya geçsene abi. Bak nasıl veriyor. Hı. Enikleri açınca şimdi ayaklarımıza dolanıyor. Evet. Heh. <laughs> Versene kamerayı bana bir. Nasıl bak. Şöyle. Heh. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eniklerim kocaman oldu. Anka. Anka'yı. Anka çok batırmışsınız ortalığı ya. Zeynep. Tamam. Ha ekmeği ver, Anka'nı ver. Bak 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 nasıl hemen koşturuyor. Vallahi yalını yemiş, süpürmüş, bunlara yalı erken verelim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bu da senin. Biz köyden gelesiye size bu idare eder. He, neye bakıyorsunuz? Ben bana değil, bırakın. Benimle oynaşacaklar bunlar. Hadi karınlarını doyursunlar. Oh. Şimdi tavukları hatun gitti. Şimdi acıktınız mı? Tamam kuzum, ben sizin yeminizi hazırlıyorum.
Neyse bir durdurayım. Evet bak şimdi nasıl geliyor. Buyurun. <laughs> Hocam. Hadi. Ha. Şimdi ben şunu sularını doldurayım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi sabah köpeklerin şeyini verdik. Keçilerimin yemini verdik. Ondan sonra bir pazara gittik. Bugün cumartesi. Sultandere'nin pazarı. Oradan işte köye gideceğiz. Elimiz boş gitmeyelim. Orada pazar yok, bakkal yok, market yok. Şimdi köye gidiyoruz. Emirdağ'ın Manaoz köyüne gidiyoruz arkadaşlar. Nasip olursa ebeyi dedeyi sevindireceğiz. Hadi abi geç geç abi geç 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 geç. Ben de şuraya geçeyim. Orada benim bir tüfeğim vardı. Ne zamandır hiç kullanmıyordum. Onu deneyeceğim. Ondan sonra köydeki hayvanlara bir bakalım. Annem bilin herhalde birkaç tane inekle danaları var. Ne yapalım işte. Bugün de öyle bir değişik bir video çekelim dedik. Ya konu bulmak da çok zor biliyor musun? Hiçbir şey yok. Köyde yaşasaydık oh mis gibi çıkardım da alırdım koyunları. Ama burada bir şey yapamıyorsun ki. 100 metrekare yerde evirip çevirip bir şey yapıyoruz. Konu bulmaya çalışıyoruz. Ha bu arada arkadaşlar yani şeyimiz çoğalıyor. Abone sayımız. Allah razı olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla abone edin. Gerçi daha 129 da <laughs> neyse. Belki 129 bin olduğu günler de olur inşallah.
Ama devlet olmasa ezilir, onun üstüne koyma. Bu ekmekleri de mi dolaba koyacak anne?
Onlar kendi ayarlar. Bir sürü ekmek getir. Allah
Anne ne olacak ya?
Paylaştır koy şey, bir şey olmaz.
2 2 3 3 koy. Bir
Evet, ben de gittim aldım.
Olsun.
Oo merhaba. Evet arkadaşlar, bu annem.
Şeyleri var.
He. Ayşe bak, ananın yanına geldik Ayşe. Sen orada bekle. <laughs> Bak patates kızartıyor bak. Bak.
Akşam söyledi. Yani, şey diyor, ablam gül ora varıyor.
Ben dedim.
Ben de haberim var dedi.
İçeri koyalım.
Şimdi mi bırakın bunları?
Hepsi.
Evet, sen getirdiğini kendin mi yiyeceksin? <laughs> Allah Allah.
Ne bileyim burada.
Sen susadın, bir su içeyim ya. Ana bardak nerede?
Bardağı götürdüm ziliye. Su da orada bardak da orada.
O zaman ben tamam ben o.
Onun biri parça bir işkembe.
Evet.
Sana getirdik bunu ısırdık.
Oh mis gibi arkadaşlar. Heh. Sanmayın ki <clears throat> bu silah elimde. Hani böyle silah seven birisi değilim. Dağa gitmek için, hani çiftliğe gitmek için bu silahı almıştım. Hiç denemedim. Bir deneyim. Bir 3 tane mermi var. Şöyle önümü de göreyim ki ne şey olmasın. Sıkıyorum bak, korkmayın ha. Evet, hazır mısın?
Kendine Hakikaten çifte bu.
Bu otomatik anne. 8 tane mi ne alıyor da ben kutudan düşmüş fişekler 3 tane gelmiş. Ama vallahi maşallah silah da güzel değil mi?
Güzel güzel. Güzel.
Aha. Hadi gel.
Gel çay içelim. Sen bana nasıl diyorsun anne et yemek yok buyur yemek yiyelim diye. Gel çay içelim. Kemal'la gelin hemen binin haydi bekliyorum.
Çay soğumadan gelin.
Ha.
Çay soğudu muydu? Bak kaynatmayız ona göre.
Tadı olmaz.
Tadı olmaz değil mi? Tadı kaçar.
Şehirden ekmek mi bu?
Ha, abim getirdi.
Koca yürek nerede?
Ha, koca yürek burada. Bak, bak, bak.
Elif. Elif bir görse.
Elif, bak, bak kediye, Elif kediye.
Elif bak. Anne o kalbini göstersene. Ha, dur. Bak.
Gitti.
Kalp var ya orada.
Ha.
Gitti.
Evet. Arkadaşlar ben buna ben bak bu da kalbi saklıyor. Koca yürek. Dön dön dön.
Fareleri değil mi?
Kucağıma almazdım kediyi diye.
Vallahi var ya bak göstermemek için dört dönüyor kedi.
Vallahi kediyi kucağıma almazdım.
Arkadaşlar bunun var ya şeyinde kalp var. Kalbi göstermeye çalışıyorum. Ben buna ondan diyorum bakın kalp gibi. Vallahi koca yürek amma naz ettin oğlum sen de ya. <laughs> Bayağı şişkolaşmışsın lan. Şimdi tırmalar diyor korkuyorum. <laughs> Hadi kalk be. Gel gel. Gel. Vallahi hiç takmıyor. Arkadaşlar bunlar da hani benim köpekler gibi. Ben hiç takmıyor. Hadi küstüm sana. Koca yürek kalk. Ha. Bak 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 işte. Ben git seninle uğraşmayacağım ya.
Bakın şöyle. Yayla gibi yer arkadaşlar burası. Aha, koca yürek geliyor. Bakın tam ortasında bakın benek var. Kalp gibi. Koca yürek git ya, senden bize şey olmaz. Evet. Aslında bana da böyle bir yer lazım ya. Ha?
Yem pahalı, saman pahalı.
Hatun. Bana da diyorum böyle bir geniş bir yer lazım. Evet arkadaşlar. Elif.
Taşlı tutulacak.
Evet.
Çat.
Takipteyim sen oğlum.
He, bu kendi de mi? Yok.
Anne şu şey olan mı?
Öksüz.
Bu erkek. O deli ne?
Aa, maşallah bak.
He şey ne mi?
Deli ne?
Maşallah maşallah.
Bu deli ne?
Hani şu sağdırmıyordu değil mi?
He, bu da yoğsuz.
Ana bu öksüz mü?
Ha, şu da ineğinki.
Annene bak Zeynep.
<laughs> Ay yıldız gibi.
He.
He?
Ne? Bak.
He, he.
Gibi.
Sen neye bakıyorsun? Sen neye bakıyorsun? He? Bu simental kırması anne herhalde. Baksana.
He, he, hepsi öyle.
Burun bak, burun öyle. Bunun burunu değil bak.
Vallahi ne yapsak?
Bak bunun dananın burnuna baksana. Pembe.
Vallahi ne yapsak satacak Geylani. Allah izin verirse.
Öyle anne de.
Yaş ilerleyince anne ne yapacaksın tabii.
Bakamıyor gayrı. Tamam bitti, bizden bitti kızım.
Hı.
Son isti, daha ne bakarsın.
Evet. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bize maşallah deyin. Elif sen de maşallah de kız.
Şey,
Ha, bu da inek. <laughs> Dur baba.
İneğim kadın da bakamıyor gayrı.
Bir de seni göstereyim baba. Dur.
<laughs> Bir de onu göster.
Şöyle ışıktan şey olmasın ha. Ayşe'ye de selam söyle baba da.
Ayşe'ye selam söyle.
Hadi.
<laughs>
Selam Ayşe selam, Cemal selam.
Hadi.
Şimdi bakar abla sen olmasan kimse göstermiyor bizi oraya diyor.
<laughs>
Hemen şey oldu mu?
Evet. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Yok vermeyin diyor.
Hadi gidelim biz de.
Tabii ya.
<laughs> Koca yürek.
Valla öyle diyor. Ay abla siz gittiniz mi görüyorum diyor.
Bu da paket diyecek tabii.
Koca yüreğin kalbini çekeyim diyor.
Şey sen dur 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 burayı buraya gel.
Bakın kalbi ha. Niye ya çektim.
Tavuklara bak kaçanların gidişine.
Sütümü koyacağım, koyacağım.
Ana tavuklar bak, şapkalı da var orada.
Şapkamda var, şapkamda var, hepsi var.
Gel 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 gel. Gel bili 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 bili. Aa, Brahman'ın yavrusu bak şu. Lan kaçmayın lan, ben size geliyorum lan. Evet. Şu kalan fişi alayım. Bakın buralar. Güneşte de çekiyor mu çekmiyor mu görmüyorum ki.
<laughs> Ne oldu? Yakalandınız mı? He? Bilişlere bakın, bilişlere. Bak şapkalı bak şu. Horozu biz getirdik bunu. Şu da Brahma Salih'in horozun herhalde yavrusu. Ben nereye çekiyormuşum ya? Tepeyi çekiyorum ya. Şu Brahma Salih'in ya, şey mi? Horozun yavrusu mu baba? Paçalı olan.
Ya o küçük tavuklarmış. Salim horozun yavrusu şu.
Ortadaki değil mi şu paçalı?
Şu beyaz.
He.
Aynı o koca horozun cinsi.
Hı. Belli. Çıkamadılar buraya, ben de yakaladım dedim çekeyim şunları.
Şah. Şah.
Kapı kapalı olunca çıkamadılar. Evet arkadaşlar. Şimdi bugünlük videomuz bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. İzlediniz, hakkınızı helal edin. İnşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.